Sayın seyirciler, Denizli Merkez Ova'ya bağlı Kocadere köyünde incelemelerde bulunan Denizli Ziraat Odası Başkanı Hamdi Gemici, basınçlı tip sulama sistemiyle sulanarak yapılan deveci armutunun önümüzdeki yıl meyve vereceğini söyledi.
Bahçedeki 2 yaşında olan fidanların gelecek yıl meyve vereceklerini belirten Denizli Ziraat Odası Başkanı Hamdi Gemici, üreticilerin fuar gezilerinde görülen uygulamaları kendi köylerinde, bahçelerinde uyguladıklarını belirtti. Bahçelerin oluşmasından dolayı çiftçilerin maliyetten çok kazanç elde edeceklerini vurgularken, Deveci Armudu adını alan armut bahçelerinin basınçlı sulamalarla sulandığını söyledi.
Bugün gezdiğimiz bahçelerin içerisinde şu anki geldiğimiz nokta Kocadere köyümüzde yine mikroklima özelliğinin olduğu bir ovadayız, alandayız. Tam budur deveci armudu kapama bir bahçe kurulmuş vaziyette. En son sistem basınçlı tip sulama sistemlerinin de kurulu olduğu bir alandayız. Bu bahçedeki fidanlar şu an ikinci yaşta. Önümüzdeki sene üçüncü yılında meyve verimine başlayacak. Üreticilerimiz açısından katma değeri yüksek olan meyvelerin ön plana doğru çıkmaya başladığını memnuniyetle görüyorum. Bunları üreticilerimizin bizden talep ettiği fuar gezilerine gittiğimiz noktalarda aynı zamanda bahçe gezileri de oralardaki sahaları gezerken üreticilerimizin orada gördüklerini geldiğinde kendi köyünde, kendi yerleşim alanında memnuniyetle görüyoruz ki uygulamışlar ve bizim ovamızda deveci armudunun ilk başlangıcı kapalı bahçe oluşturulan alanlarda klasik yani büyük ağaçların dikildiği Irlanı beldemizde vardı.
Evet. Evet. Evet.
Çok kaliteli deveci armudu yetiştiğini gördük. Ayrıca bodur bahçelerin de oluşması üreticilerimizin cebine girecek olan paranın daha fazla olmasını sağlayacaktır.
Evet. Şu altta gördüğümüz bunlar da sulama ile ilgili borular değil mi?
Bunlar kapalı basınçlı tip sulama sistemlerinin kurulu düzeni şu an.
Evet. Bunlar seneye 3. yaşına girecek.
Üçüncü yaşı girecekler.
Ürünü seneye mi verecek başkan? Gene.
Seneye meyve vermeye başlayacaklar ama klasik ağaçlarda 6. yaşı bitirip 7. yaşta başlardı. Avantajı bodur bahçelerde 3 yaşından itibaren verime başlaması olacaktır. Burada gördüğünüz gibi üreticilerimiz maliyeti en aza çekmek için verimde kaliteyi, verimde rekoltenin yüksek olmasını yakalamak için elinden gelen her türlü gayreti gösterdi.